Herkese merhaba. Umarız aTech kanalında günün yeni konusuna hazırsınızdır. Bugün dünyanın dört bir yanına yakıtsız uçmanın çılgın iddiasında başarılı olan bir uçağa bakacağız. altı Temmuz iki bin on altıyı hatırlıyoruz. Kalabalıklar ve televizyon kameraları tarihi bir inişe tanık olmak için Al Bateen Executive Havalimanı'na akın etti. on dört ayda kırk binden fazla yol kat ettikten sonra sadece iki kişi tarafından yönetilen uçak dünya turunu tamamladı. Bu yolculuğu özel ve tarihi kılan şey, tüm yolculuğu boyunca uçağın tek bir damla yakıt tüketmemiş olmasıdır. Böylece Solar Impulse iki, dünyayı dolaşan ilk güneş enerjili uçak oldu. Bu yeşil enerji tarihinde önemli bir kilometre taşıdır. Peki bu güneş enerjisiyle çalışan uçakların gelişi mi demek? Ve yeşil enerji devriminde bu ne anlama geliyor? Solar Impulse iki projesi yirmi yıldan uzun bir süre önce bin dokuz yüz doksan dokuz yılında şekillenmeye başladı. Psikiyatrist ve kaşif Bertrand Piccard, havada ilk dünya turu uçuşunu yaptığında Breitling Orbiter üç, kesintisiz bir dünya turunda başarılı olan ilk sıcak hava balonudur. Bu yolculuk sırasında yakıt sorununun farkına vardı ve yolculuğu tamamlamak için yeterli olup olmayacağı konusunda endişelendi. Özellikle ilgili bu endişe Piccard'ın daha iyi bir çözüm olup olmadığını merak etmesine neden oldu. Tamamen yakıtsız yapmak, güneş enerjisiyle çalışan bir uçak geliştirme fikri böyle doğdu. Tabii ki bu fikri söylemek, yapmaktan daha kolaydır. Havacılık mühendisleri için Piccard'ın konsepti gülüştü. Fikrini başarılı bir şekilde geliştirmek için İsviçre Federal Teknoloji Enstitüsü'ne gitti. Orada İsviçre Hava Kuvvetleri'nde eğitim görmüş bir mühendis, girişimci ve pilot olan André Borschberg ile tanıştı. Görünüşte iddiasız havacılığa dönmek yerine Piccard ve Borschberg kendi şirketlerini kurmaya karar verdiler. Kimya şirketlerine, tersanelere ve diğer endüstrilere gittiler ve arayışlarında onlara yardımcı olabilecek tüm malzemeleri aradılar. Özellikle ultra hafif, U V ışınlarına dayanıklı ve su geçirmez reçineler konusunda uzmanlaşmış şirketler ya da enerji mühendisliği ve verimli elektronikte üstün başarı gösteren Schneider şirketi. Aralık iki bin dokuzda Solar Impulse bir ilk uçuşuna hazırdı. dokuzu gece olmak üzere yirmi altı saatlik uçuşu kapsayan tam bir günlük döngüyü tamamladı. Ancak sonunda rekor kıracak ve tarih yazacak olan takımın ikinci uçağıydı. Birkaç yenilik dahil edilmiştir. Bunlardan en önemlisi gövde boyunca güneş panelleridir. Sonuç olarak optimum verimlilik elde edebilmek için uçağın büyük olması gerekecektir. Aynı zamanda inanılmaz derecede hafif olmalı.
Uçak Boeing yedi yüz kırk yediden daha büyük ancak sadece iki nokta dört ton ağırlığında, yetmiş iki metrelik bir kanat açıklığına sahip. Gövdesi, kanatların ve gövdenin sertliğini sağlamak için elli santim aralıklarla yerleştirilmiş yüz kırk hafif karbon fiber kaburga içerir. Ayrıca karbon tabakasının ağırlığını metrekare başına seksen gramdan metrekare başına iki yüz yirmi beş grama düşüren petek şeklindeki sandviç panellerle donatılmıştır. Hafif gövde, yarışma yelkenleri için delikler üreten aynı şirket tarafından geliştirildi. Amerika Kupası'na katılan Alinghi ekibi. Uçağa güç sağlamak için on sekiz bin kapsüllenmiş monokristal silikon güneş pili, her biri sadece yüz ila otuz beş mikron kalınlığında, kabaca bir insan saçının kalınlığındadır. Ek olarak uçak ayrıca her biri on yedi nokta dört beygir gücüne kadar üretebilen dört fırçasız motora sahiptir. Maksimum güneş ışığı alan saatlerde güneş panelleri enerjiyi lityum polimer pillere yönlendirir. Daha önce kilogram başına iki yüz altmış watt saat enerji yoğunluğuna sahip olacak şekilde optimize edilmişti. Kokomo adlı bir şirket tarafından tedarik edilen her biri otuz sekiz nokta beş kilowatt saatlik dört pakete bölünür ve dokuz yüz kilo ağırlığında toplam yüz elli dört kilowatt saat sürer. Toplu olarak piller uçağın ağırlığının dörtte birini oluşturuyor. Bu enerji depolama seviyesi Solar Impulse ikinin geceleri uçmasına bile izin verdi. Solar Impulse iki, dokuz Nisan iki bin on dörtte ilk kez halka açıldı ve ilk uçuş iki ay sonra gerçekleşti. Daha sonra dokuz Mart iki bin on beşte Piccard ve Borschberg on dört aylık inanılmaz yolculuklarına başladı. İki adam destanın on yedi aşamasının her birini yönetme sorumluluğunu paylaştı. Uçaklarla ilgilenmek için kokpitte uyumak zorunda kaldılar. Birinci sınıf bir deneyimden uzak birçok gereksinim. Gerçekten de kokpit ne ısıtıldı ne de basınçlandırıldı. Bu inanılmaz yolculuğun ayaklarından biri sırasında Borschberg, Japonya'dan Hawaii'ye kadar altı bin kilometreden fazla bir süre boyunca Pasifik üzerinde uçtu. Bu sadece bu inanılmaz yolculuğun en uzun ayağı değildi. Aynı zamanda havacılık tarihindeki en uzun kesintisiz uçuş için önceki dünya rekorunu kırdı. Piccard bu başarıdan özellikle gurur duyuyordu. Bu hedefe ulaşmak için on beş yıl çalıştı. Bu sadece havacılık tarihinde bir ilk değil, aynı zamanda enerji tarihinde de bir ilk. Peki bu anısal başarı, güneş enerjisiyle çalışan ticari uçakların gelişini müjdeliyor mu? Tam olarak değil. Bu uçuş, yeşil enerji için büyük bir zafer olsa da kolay bir deneyim değildi. Uçak şaşırtıcı derecede yavaş hareket ediyordu. yüz kilometre saat seyir hızına ulaşıyordu. Toplamda yolculuk kırk üç bin kırk bir kilometreyi kapsayacak şekilde yaklaşık beş yüz beş gün sürdü. Bir şeyleri perspektife koymak için tipik ticari hat uçakları sadece yaklaşık dokuz yüz kilometre hızla çalışır. Bunun da ötesinde uçağı kontrol etmek inanılmaz derecede hafif ve geniş tasarımı nedeniyle zordu. Kanatlar uçağın kontrolünü kaybetme riski olmadan herhangi bir yöne beş dereceden fazla sığmazdı. Bu nedenle kötü hava koşullarının en ufak bir ipucu uçağın bir kağıt gibi yörüngesinden sapmasına neden olabilirdi.
Diğer uçuş ekipleri uçuş boyunca birden fazla irtifada hava koşullarını sürekli izlemek zorunda kaldı. Pilotlar gün boyunca otuz bin fite tırmandılar ve daha sonra basınçsız ve ısıtılmış bir kabinde sıcaklık ve nemi en üst düzeye çıkartmak için geceleri beş bin fite indiler. Bu kadar yükseğe uçmak çok rahatsız edici. Ekip, hava ve atmosfer koşulları karşısında yaşanan donanım sorunları nedeniyle planlanandan farklı bir uçuş rotasında uçtu. Piller elli santigrat dereceden daha yüksek sıcaklıklara maruz kaldı. Bu zorluklara rağmen bu ekibin elde ettiği başarıyı güneş enerjisinin birkaç yıl daha havacılıktaki pratik uygulamalarının erişemeyeceği gerçeğine rağmen inkar etmek mümkün değil. Solar Impulse ikide kullanılan batarya, ticari havacılığın hayatta kalmasında bir hayat bulabilir. Airbus ve Boeing de dahil olmak üzere havayolu şirketleri yakın zamanda gelecekteki uçaklar için elektrikli ve hibrit sistemler geliştirme planlarını açıkladı. Bu teknolojiler hala birkaç on yıl uzakta olmasına rağmen bu projenin tohumları ekildi. Ancak projede kullanılan teknolojik yeniliklerden bazıları havacılık dışında bile fırsatlar buluyor. Bu, kokpitin ultra hafif ve verimli, yalıtımını daha verimli bir soğutucu akışkan sistemi haline getirmek için uyarlanan Coestro şirketinin durumudur. Hindistan'da bir girişim olan başka bir şirket, yüksek verimli motorlar ve tavan vantilatörleri kullanmayı planlıyor. Onlar için ilginç olan şey, bu ülkede kullanılan mevcut seçeneklerden yüzde yetmiş beş daha az enerji tüketmeleridir. Her şeyden öte Piccard, başarısını teknolojik inovasyonunun geleceğinin ve yaratıcı çözüm arayışının güçlü bir göstergesi olarak görüyor. Günümüzün en acil sorunları için kırk bin kilometre yol kat ettik diyor. Ama şimdi daha ileri gitmek diğer insanlara kalmış. Günün konusunu beğendiyseniz bu videoyu beğenmekten çekinmeyin. Aynı türden diğer videoların keyfini çıkartmak için kanala abone olabilirsiniz. Ve kesinlikle beğeneceğiniz diğer videolarımızı keşfedin. Size çok yakında yine aTech'te anlatacağız.